Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlarımla da oynayacağım arkadaşlar. Yani tavsiye ediyorum, harika bir oyun.
Çınar, ne yapıyorsun babacığım?
Efendim? Savaş oyunu tanıtıyorum. YouTube'a koyacağım da.
Aa ne güzel. İyi, tanıt bakalım.
Seninle yapalım mı? Tanıtalım mı yani seninle?
Tanıtalım babacığım.
Tamam.
Beraber, tamam beraber yapalım hadi.
Tamam.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi oyunun ilk başındayız.
He.
Oyunun sonuna kadar öyle gideceğiz yani.
Tanıtacağız yani arkadaşlar.
Evet, tanıtacağız.
Tamam.
Arkadaşlar işte bu benim babam.
Ah, merhaba. <laughs> Beraber şimdi tanıtalım bakalım. Ben alayım mı?
Al, sen al.
Arkadaşlar beraber tanışacağız oğlumla. Bakalım nasıl tanıtacağız ben de bilmiyorum ama Çınar size birkaç tane video gönderdi bugüne kadar. Ben de merakla izlemek istiyorum.
Hadi başlayalım. Şu anda arkadaşlar oyunun ilk başındayız. Kulaklığı takmayı unuttum. Taktım. Heh. Kareye basmalıyız.
Oo, çok güzel bir oyunmuş bu Çınar.
Arkadaşımızı, evet çok güzel. Tavsiye de ediyorum. Harika bir oyun. Hala arkadaşlarım oyuna girmedi. Birazdan girip konuşacağız da.
Ben bu arada senin kameramanlığını yapıyorum galiba.
Evet.
Vay, güzel. Arada sırada ben de kendimi de çekebilir miyim?
Çekebilirsin.
Tamam.
Tutabilirsin yani. Şu anda Yağız girdi. Ersin girdi. Sadece Mustafa girmedi. Bir de şey girmedi. Neydi adı unuttum. Yiğit girmedi.
Şeyim, oyunları mı? Online mi oluyorlar?
Online oyun.
Oo, güzel.
Şimdi girelim. Mustafa da girdi. Sadece Yiğit kaldı. Şimdi evet, Yiğit de girdi. Kameramın sesini açıyorum. Evet, açtım. İşte biz takımız arkadaşlar. Böyle şu anda kulaklıkla duydum. Ersin, Yiğit, ben. İşte öbürküleri mesela bak. Bu Ersin. Bu Yiğit, arkadaki Yiğit. Öndeki şey de, öndeki de neydi? He, Mustafa. Ben de zaten Çınar'ım. Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Ben de babası.
Gebert.
Yavaştan yavaştan yürümeye başlıyorum. Ve başladık. Okey. Geberttik arkadaşlar herkesi. Şimdi buradan aşağı doğru inmeye başlıyoruz. Nereden gideceğiz? Şuradan. Yiğit ölmüş arkadaşlar.
Buradayım Çınar. <laughs> Kameraman buraya geçti.
<laughs>
<laughs>
Yiğit ölmüş şu anda arkadaşlar. Yine bağlanmaya başlıyor. Şimdi.
Ölen bir daha tekrardan canlanabiliyor yani, öyle mi?
Evet. Ama şimdi Yiğit ne yaptı? Yiğit bunlara bakacak şimdi. Neydi? Biz kimle gidiyoruz? Lee, Lee, Untech, bir de Kingvers'la gidiyoruz. Ve başladık. Şu anda gidiyoruz.
Oo. Harika grafikler var bu oyunda.
Evet.
Çok hoşuma gitti benim ya.
Online kalıyor. Ama online daha güzel. Online olmayanlar kötü oluyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kamerayı düşürdüm. Tamamen benim hatam. Kamera düştü.
Şu anda arkadaşımız tam çıkarken geberdi. Bundan sizin arkadaşınızın sesi gelmiyor arkadaşlar. Sadece siz konuştuğunuz an direkt arkadaşınızın mikrofonuna gidiyor. Ve biz de buradan duyuyoruz. Yine mikrofondan. Anne mesela. Yiğit öldün mü? Bir dakika, şu anda cevabını vermeye çalışıyor.
Bu arada Çınar, bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Dersler bitti mi?
Hayır.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha dersler yapılmamış ama yapılacak. Saat kaç olursa olsun o dersler bitecek.
Ama bitiririm yani. Çok olmadan bu oyunu ben tık diye bitiririm zaten. Hızlıca biter her şey. Şu anda tanka geliyorum arkadaşlar. Nerede şu?
Oo, bu ne ya?
Oo. Sürü sürü geliyorlar vallahi.
Bunların hepsini vuracak mısın?
Evet.
Vay vay vay.
Ne olursa olsun, yanarsa yansın. Bak hepsi geberdi. Şimdi tanktan çıkıyoruz. Böyle bastınız mı uçuyorsunuz arkadaşlar. Yine gösteriyorum. Yine gösteriyorum. Peki arkadaşlar, bu ülke hangi ülke olabilir?
Amerika olabilir mi?
A. Amerika, C. Çin, B. Ay, C. C. Japonya, D ise Kore.
Burada Max Steel. <laughs> O da bizi seyrediyor. Şöyle göreyim.
Max Steel.
O da seyrediyor. Çınar'ın yardımcısı Max Steel.
Şimdi gel.
Merhaba de Max Steel.
Oha.
Hey.
Havadan geliyor adam. <laughs> Havadan geliyorlar. <laughs> Kırdı.
Max Steel öldü.
<laughs> Max Steel geberdi. Bütün hepsini burada öldüreceğiz.
Bu arada Çınar'ın arkadaşlarını da tanıtayım ben. Çınar.
Efendim?
Sen oyununa devam et. Ben senin arkadaşlarını da tanıtayım. Yavaş yavaş. Kameraya ben hem oyununuzu seyrederken hem de kameraya kenardan ekrana sokacağım. Ve Thor.
YouTube çekerken onlar benim yardımcım.
Evet. Ona Thor, işte Thor'un gülüşünü duydunuz. Şöyle. Thor'a bir merhaba deyin. Evet.
Bak, arkadaşımız ölüyor.
O ne öyle? Alttan ne çıkıyor? Alttan ne çıkıyor?
<laughs>
Kaptan Amerika. Vay canına. Kaptan Amerika da size merhaba diyor. Çınar'ın arkadaşlarından. Şöyle o da seyrediyor. Merhaba.
Şu ana kadar ölenlerin bütün hepsi Ersin, Yiğit, bir de Mustafa. Sadece Yağız ölmemiş.
Ve bak pardon.
Ersin oyuna girdim mi? Evet, şu anda oyunda Ersin'de.
Iron Man. Bir arkadaş daha. Bundan ses geliyor mu bakalım. Bütün arkadaşların da seni seyrediyor Çınar.
<laughs> Neyse. Şimdi üste bir türlü çıkamıyorum. Evet, şimdi bakıyorum.
Iron Man hala konuşuyor bu arada.
Şu camı kıracağım. Karşıya geçmek için.
O da ne?
<laughs> Ters ters.
Tersten geldi. Hulk. Hulk'a bakar mısın sen? Bunda ses çıkıyor mu? Bu da bir merhaba desin. Çınar galiba bunun pili bitmiş. Çaktırma. E tabi bu kadar. Yani güçlü bir insanın pili bitsin.
O çok mu güçlü?
Hulk'tan bahsediyoruz yani.
<laughs> Tamam, şimdi devam ediyoruz.
Evet, oyun nasıl gidiyor bu arada?
Oyun harika gidiyor.
Ve
Hepsi öldü.
o da kim?
Onun videosunu çekelim bak, çok güzel o. Onun videosunu çekelim.
Ve Superman size selam veriyor.
Adamlar drone'la geliyor.
Ve aynı şekilde yine gidiyor. Geri geri. Geri vitese takmış.
<laughs> Adamlar saklanacak yer bulamamış, artık ayaktalar.
Vallahi o kadar çok arkadaşım var ki hepsini tek tek tanıtamayacağım Çınar. Bu kadarlık yeter. Diğer videoda artık kendin tanıtırsın.
Ha.
Diğer oyuncak arkadaşların.
Şimdi gidiyoruz. Aa, iki tane silah var mı? Şu anda şu silahı alıyorum. Kendi silahım. Şu anda böyle gidiyoruz.
Bu arada ben hop Çınar'ın okuldaki hali.
Şimdi Bunları 2 dakikada öldürürüz.
Bu arada bu oyun kaç saat sürüyor bilmiyorum. Ben epey bir kameramanlık yapacağım galiba. Öyle gözüküyor.
2 saat.
Ne? 2 saat mi?
<laughs>
Aman Allah'ım. O zaman
Şu anda bütün herkes öldü mü? Yiğit'in sesi geldi. Hepsinin sesi geldi şu anda.
evet. Şimdi bir kişi daha seyrediyormuş bu oyunu.
<laughs> Oha!
Aman Allah'ım. Bu evet. Biraz büyük bir arkadaş. Zoom yapalım.
Şu anda devam ediyoruz. Ölmemek için tek şansımız öldürmek olacak. Ata bütün bombalarımı atıyorum. Bitene kadar arkadaşlar. Şimdi bakın. Arkasından.
Bu oyunun kaçıncı bölümü?
İlk bölümü.
Ha, baştan mı başladın?
Ben şimdi baştan başlayayım dedim.
Tanıtmak için mi?
Evet, tanıtmak için. Aslında ben bu oyunun tam 11. bölümündeyim. 10 yok. 20. bölüme kadar geldik.
Oo.
20. Ama çok zor yani. 20. bölüme kadar gelmek öyle bir zor ki. Anlatsam yani 2 gün içinde yok. 4 gün içinde bitirebilirsin. O kadar zor yani. Şu anda üste doğru çıkıyoruz arkadaşım. Ben kimle yukarı çıkıyorum? Ha bir dakika. Oyuna yeni kişi daha katılmış.
Kimmiş o? Bir sorsana.
Bir dakika. Hatırladım da unuttum. Neydi? Çınar. Yine benim adım da.
Öyle mi?
Benim adım da çıktı. Neyse şimdi oynamaya devam ediyoruz. Burada deliklerden görüyorum arkadaşlar ben.